Selam herkese. Kardeşimle beş dakikaya hepiniz hoş geldiniz. İnsanlık var olduğundan beri tarih birçok güzel şeylere şahitlik etmiş. Dünyanın ortalarından bütün her yere yayılan ışık her yeri nurlandırmış. Yıllar geçmiş ve artık tüm dünyada iyilik ve güzellik olmaya başlamış. Bazen sadece başlangıç noktaları değişir. Eskiden başlıca Türkiye olmak üzere dünyaya yayılan Ramazan kampanyaları şimdi dünyanın dört bir yanından yayılıyor. Namı Celili Muhammed'i güneşin doğup battığı her yere yayılıyor sanki. Bu nurun yayılması da Ramazan ayında bambaşka oluyor. Bizler de Mutlu Et, Mutlu Ol kampanyamızda dünyanın birçok yerine yardım kampanyası düzenliyoruz. Bizden gelecek küçük bir hediyeyle sevinecek Yunanistan'daki kardeşim, bir kap yemek ile mutlu olacak Afrika'daki kardeşim, Avrupa'da veya Amerika'da bir tane çikolatayla mutlu olacak bizler. İnsanları mutlu etmek çok kolay ve iyiliğin yayılmasına yardımcı olmak çok değerli. Sizler de mutlu edin, mutlu olun. Hepinize hayırlı Ramazanlar, iyi bayramlar.